Tonlarca bomba attılar, yerle bir ettiler. Aç ve susuz bıraktılar. Bir haftada Gazze'yi yok ederiz dediler ama başaramadılar. İsrail 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'ye aralıksız saldırıyor. Gazze'de masumları öldüren katil İsrail bölgeyi açık hava hapishanesine çevirmiş durumda. Ama özellikle İslam alemi sessizliğini koruyor. Gazze'ye aylardır yardım girişine izin vermeyen terör devleti İsrail yüzünden insani kriz gittikçe derinleşiyor. Son 24 saatte Gazze'de biri çocuk 14 kişi daha açlık nedeniyle yaşamını yitirdi. Bir avuç Müslümanın zalime karşı destansı bir direniş gösterdiği Gazze'de açlıktan ölenlerin sayısı 88'i çocuk 147'ye yükseldi. İsrail'in soykırım amacıyla abluka altına aldığı Gazze'de 40 binden fazla bir yaş altı bebek yetersiz beslenme nedeniyle yavaş yavaş ölüyor. Siyonist İsrail'in 150 gündür bebek maması girişini engellediği Gazze'de on binlerce bebeğin hayatı tehlikede. Yetişkinlerde gıda girişi olmaması nedeniyle hayatta kalma mücadelesi veriyor. Birleşmiş Milletler Gazze'de her 3 kişiden birinin günlerdir yemek yemediğini açıklarken Dünya Sağlık Örgütü kıtlığın alarm seviyesine ulaştığını duyurdu. Gazze'deki hükümetin medya ofisi bebeklerin hayatını tehdit eden eşi benzeri görülmemiş bir insani felaketin eşiğinde olduklarını belirtti. Yapılan açıklamada boğucu ve suç teşkil eden abluka sebebiyle Gazze şeridinde 40 binden fazla bir yaş altı bebek ölüm riski altında ifadesi kullanıldı. Gazze'ye İsrail'in uyguladığı abluka nedeniyle kaybedilen her masum candan işgalci İsrail'in yanı sıra onu destekleyen devletler ve uluslararası toplumda sorumlu tutuldu. İnsanlıktan zerre kadar nasibini almamış katil sürüsü açlığı ve susuzluğu bir silah olarak kullanıyor. Sözüm ona modern dünya ise sessiz. Ama unutulmasın ki kazanan Gazze, kaybedense insanlık oluyor. Asgari olarak günlük en az 800 yardım tırının girmesi gerektiği açıklanan Gazze'ye, İsrail'in ateşkes ilan etmesi ve imajını düzeltmek için yardımların girişine müsaade edeceğini açıklamasının ardından Gazze'ye sadece 120 tır yardım girdi. Birleşmiş Milletler giriş yapan yardımları okyanusta bir damla olarak nitelendirdi.
Temel malzemelerden yoksun şekilde yerinden edilen Filistinliler derme çatma çadırlarda veya aşırı kalabalıklar içinde hijyen malzemelerinin eksikliğinde, lavaboların bile yetersiz olduğu, bulaşıcı hastalıkların yayıldığı okullarda hayatta kalmaya çalışıyor.
قمار فيش.
İsrail ordusu ise günlük düzenlediği saldırılarla yerinden edilenlerin çadırları ve barındığı sivil noktaları bombalıyor. İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten bu yana düzenlediği saldırılarda şehit sayısı 60 bine yaklaştı. Yaralı sayısı 145 bin sınırına dayandı. Gerçi dünyada insanlık ölmüşken Gazze'deki rakamların ne anlamı var?